Her şeyi duraklat. Erkeklerin yüksek sesle söylemeye korktuğu gerçek. Bu yüzüğü görüyor musun? Bu yüzüğü?
İstemiyorum.
İhtiyacım yok. Umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil. Neden arabayı kopyalıyorsun?
Yüzüğü bırak. Yüzük bitti. Yüzük bitti. Çılgınlık istemiyorum.
Şu anda yaptığın her şeyi durdurmanı istiyorum. Söyleyeceğim şey seni rahatsız edebilir. Hatta seni kızdırabilir. Ama en önemlisi, kendini daha az yalnız hissetmeni sağlayabilir. Kimsenin konuşmak istemediği bir seçim yapmış bir nesil erkek var. İlişkilerden uzaklaşıyorlar. Aşkı bulamadıkları için değil, maliyeti hesaplayıp çok yüksek olduğuna karar verdikleri için. Modern flörtün dönüştü savaş alanına göre yalnızlığı seçiyorlar. Çoğu insan bunu kabul etmeyecektir. Ama insanlık tarihinin en büyük ilişki krizini yaşıyoruz. Herkes parmak sallayıp suçlamakla meşgulken, milyonlarca erkek sessizce oyundan tamamen çekiliyor.
Acı çekmiyorlar. Kırgın değiller.
Sadece bitmişler. Ve bugün nedenini inceleyeceğiz. Çünkü bekar kalmayı seçen her erkeğin arkasında toplumun duymak istemediği bir hikaye vardır. Ah, ve devam etmeden önce sizin için özel bir şeyim var. Ücretsiz bir e-kitap, Kadın Zihin Kontrolü El Kitabı. Herhangi bir kadının sizi arzulamasını sağlamanın gizli sırlarını ortaya koyuyor. Hemen alın. Açıklamadaki bağlantıya veya sabitlenmiş yoruma. Birinci boşanma yıkımı, aşk bir yükümlülüğe dönüştüğünde. Size Marcus'tan bahsedeyim. 34 yaşında, yazılım mühendisi, her bakımdan iyi bir adam. 6 yıl evli kaldı. Ta ki karısı kendini bulmak için alana ihtiyacı olduğuna karar verene kadar. Boşanma 2 yıl sürdü. Ona 80 bin dolarlık avukatlık ücretine mal oldu ve iki çocuğunun hafta sonu velayetini ona bıraktı. Şimdi Marcus, nafaka ve çocuk desteği olarak ayda 3200 dolar ödeyerek bir stüdyo dairede yaşıyor. Eski karısının yeni erkek arkadaşı ise Marcus'un hala ödemelerini yaptığı arabayı kullanıyor. "Onu seviyordum," dedi Marcus bana. "Onun için her şeyi yapardım. Ama bir yerlerde koca olmaktan çıktım ve bir yüke dönüştüm." Ama işte rahatsız edici gerçek. Marcus yalnız değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde boşanma oranları 40-50 arasında değişiyor. Ve erkekler vakaların %80'inde çocuklarının velayetini kaybederler. Çünkü boşanmaların yaklaşık %70-75'i kadınlar tarafından başlatılır. En basit açıklama. Ortalama olarak ilişkideki en mutsuz kişi kadındır. Neden? Çünkü ortalama olarak daha yüksek seviyelerde olumsuz duygu yaşar. Bu duyguların gerçek sorunları yansıtmadığı anlamına gelmez. Ancak onlara karşı daha hassastır. Şimdi, iki kadını bir araya getirdiğinizi hayal edin. Sizce ne olur? Ortalama bir boşanma, erkeklere doğrudan 100 bin dolara mal olur.
Bunu izleyen ömür boyu süren mali yükümlülükler saymazsak. Carl Jung bir keresinde şöyle yazmıştı. Bir ömür boyu ayrıcalık, gerçekte kim olduğunuzu bulmaktır. Ancak Marcus gibi erkekler için soru şu oluyor. Sistem, aşk adına inşa ettiğiniz her şeyi elinizden alacak şekilde tasarlandığında ne olur? Erkekler sessizce uzaklaşıyor ve kimse nedenini sormuyor.
Hesap yapıyorlar. Riskleri tartıyorlar.
Ve giderek artan bir şekilde yıkıcı kayıp potansiyelinin yoldaşlık vaadinden daha ağır bastığına karar veriyorlar. Sevdiğin kıza bakıp kendine gitme zamanının geldiğini nasıl söylersin? Leo, umarım bir gün seni sevdiğin gibi ben de sevebilirim. Korku sadece parayla ilgili değil. Kimliğin tamamen çözülmesiyle ilgili. Bir erkek evini, çocuklarını ve mali güvenliğini aynı anda kaybettiğinde sadece bir ilişkiyi kaybetmez, kendini de kaybeder. İkinci erkek kimlik krizi. Erkek olmanın yanlış olduğu zaman. Şunu hayal et. Bir akşam yemeğindesin. Konuşma cinsiyet rollerine dönüyor. Bir erkek ihtiyaç duyulmaktan hoşlandığını söylüyor. Geçimini sağlayan kişi olmak, partnerine kapılar açmak. Oda sessizleşiyor. Birisi zehirli erkeklik diye mırıldanıyor. Adam geri çekiliyor. Neyi yanlış yaptığını düşünerek kafası karışıyor. Bu, milyonlarca erkeğin günlük gerçeği, tek bir kurallar dizisi altında yetiştirilmişler ve şimdi tamamen farklı bir oyun oynamaya zorlanmışlar. Alain de Botton bir keresinde şöyle demişti. Kendimiz olmanın bedeli, sevilebilir olduğumuzdan asla emin olamamamızdır. Modern erkekler için bu belirsizlik soğuk bir kesinliğe dönüştü. Geleneksel erkeklik sadece hoş karşılanmıyor, aktif olarak engelleniyor. Geçmiş nesillerin erkeklere benimsetmeleri öğretilen özellikler, stoacılık, geçim sağlayıcı zihniyet, koruyucu içgüdüler artık sorunlu olarak etiketleniyor. Erkeklere savunmasız olmaları söyleniyor. Ancak çok savunmasız olmamaları. Güçlü olmaları, ancak çok güçlü olmamaları. Duygusal olmaları, ancak asla yanlış şekilde olmamaları. Erkeklerin erkeklikte başarısız olduklarını hissetmelerine neden olan imkansız bir standart. Erkekliğin kendisinin sorun olduğu söylenirken. Şimdi, modern flört ortamını düşünün. Erkeklerin peşinden koşmaları bekleniyor. Ancak çok agresif bir şekilde değil. Flörtler için ödeme yapmalılar. Ancak finansal hakimiyet ima edecek şekilde değil. Duygusal olarak müsait olmalılar. Ancak asla muhtaç olmamalılar. Kendine güvenen ama asla kibirli olmayan. Sonuç? Kadınların aslında ne istedikleri hakkında hiçbir fikri olmayan bir nesil erkek. Çünkü mesajlar en iyi ihtimalle çelişkili, en kötü ihtimalle ise düşmanca. Ne olmam gerektiğini anlamaya çalışmayı bıraktım, dedi bir adam bana. Yalnız kalmak, sürekli olarak doğru türden bir adam olup olmadığım konusunda endişelenmekten daha kolaydı.
Üçüncü beklenti patlaması. Hiçbir şey asla yeterli olmadığında. Kadınların erkek partnerlere yönelik beklentileri son 20 yılda hızla arttı. Sosyal medya, flört uygulamaları ve kadınlara asla yetinmemeleri gerektiğini söyleyen bir kültür tarafından körüklendi. Sahne. Bir adam kız arkadaşına bir arabayla sürpriz yapıyor. Gözlerini aç. Bu ne? Arkanı dön, bebeğim. Bu bir Cadillac değil. Bu bir
Jeep Wagoneer.
Bir Cadillac kadar güzel. Bunu senin için aldım. Şu an benimle dalga mı geçiyorsun? Hayır. Ailen için bir SUV istediğini söyledin. Bir Cadillac istediğimi söyledim. Bu bir Cadillac değil. Çok benziyor. Benzer bir şey aradım. Bir Cadillac istediğimde neden benzer diyerek beni şaşırtıyorsun? Ben onu istiyordum. Ve sen onu alamayacağımızı söyledin. Veriler şaşırtıcı. Çıkma uygulamalarındaki kadınların %70'i yılda 100 bin dolardan fazla kazanan erkekleri tercih ediyor. Ancak erkeklerin yalnızca %13'ü bunu gerçekten kazanıyor. Kadınların %95'i kendilerinden uzun erkekler istiyor. Ancak erkeklerin yalnızca %14'ü 1,80 boyunda. İşte acı gerçek. Kadınlar bir fantezi için optimize ediyor. Bir eş için değil. Ve erkekler izliyor. Rasyonel bir seçim yapıyorlar. Bahislerin sürekli arttığı ama ödüllerin sürekli azaldığı bir oyunda neden yarışasın ki? Bir adam yılda 65 bin dolar kazanıyorum diye açıkladı. Evimin sahibiyim. Formdayım. Nazik biriyim ve sabıka kaydım yok. Ama flört uygulamalarına göre görünmezim. Bu yüzden onları sildim. Çoğu kişi bunu kabul etmeyecektir. Ancak kadınların %80'inin en üstteki %20'lik erkekleri kovaladığı, diğer %80'lik erkekleri kırıntılar için savaşmaya veya tamamen uzaklaşmaya terk ettiği bir cinsel pazar yeri yaptı. Ve giderek uzaklaşıyorlar. Trajedi kadınların standartlara sahip olması değil. Bu standartların gerçeklikten o kadar kopuk hale gelmesi ki, sadık, sevgi dolu partnerler olacak iyi erkekleri uzaklaştırıyorlar. Ekonomik erkeklik hadım etme, aşk bir lüks olduğunda. Bu, modern erkekliği ezen acımasız ekonomik gerçekliktir. Günümüzün ortalama erkeği için geleneksel sağlayıcı rolünü yerine getirmek sadece zor değil, neredeyse imkansız hale geldi. Şunu düşünün. Ev fiyatları 1980'den bu yana %30 fırladı. Aynı dönemde ücretler sadece %80 arttı. Üniversite maliyetleri I1-200 arttı. Genç erkekler artık borç içinde boğularak mezun oluyorlar.
Bir zamanlar sadece lise diploması gerektiren işler için ileri dereceler gerektiren bir ekonomiye giriyorlar. Bu arada kadınlar tarih yazıyor. Çoğu büyük şehirde erkeklerden daha fazla kazanıyor. Tek başlarına ev satın alıyor ve erkeklerin geçimini beklemeden hayatlar kuruyor. Bu ilerleme kutlanmayı hak etse de, değerlerinin sağlamaktan geldiğine inanarak yetiştirilen erkekler için sessiz bir amaç krizi yarattı. Epiktetos'un bilgece belirttiği gibi, zenginlik, büyük mallara sahip olmakta değil, az sayıda isteğe sahip olmakta yatar. Ancak bunu, finansal başarının aşkın giriş bileti olduğuna inanmaya şartlandırılmış bir nesle anlatmayı deneyin. Erkekler bekarlığı tembellikten seçmiyor. Erkek değerini net değerle eşitleyen bir toplumda gerçekçi olarak ne sunabilecekleri konusunda rasyonel hesaplamalar yapıyorlar. Gerçeğin travması, geçmişteki acının şimdiki bilgeliğe dönüşmesi. David ile tanışın, peri masallarına inanan bir adam. Tam bir bağlılığın karşılık bulacağını düşünüyordu. Yanılıyordu. Hikayesi, karısının 3 yıllık evliliğin ardından onu en iyi arkadaşı için terk etmesiyle ilgili değil. Bu, onun geleceklerini planlarken, onun aylardır kendi çıkışını planladığının acı gerçeğiyle ilgiliydi. Veya tamamen uzaklaşmaya terk ettiği bir cinsel pazar yeri yaptı. Ve giderek uzaklaşıyorlar. Trajedi kadınların standartlara sahip olması değil. Bu standartların gerçeklikten o kadar kopuk hale gelmesi ki, sadık, sevgi dolu partnerler olacak iyi erkekleri uzaklaştırıyorlar. Ekonomik erkeklik hadım etme, aşk bir lüks olduğunda. Bu, modern erkekliği ezen acımasız ekonomik gerçekliktir. Günümüzün ortalama erkeği için geleneksel sağlayıcı rolünü yerine getirmek sadece zor değil, neredeyse imkansız hale geldi. Şunu düşünün. Ev fiyatları 1980'den bu yana %30 fırladı. Aynı dönemde ücretler sadece %80 arttı. Üniversite maliyetleri I1-200 arttı. Genç erkekler artık borç içinde boğularak mezun oluyorlar. Bir zamanlar sadece lise diploması gerektiren işler için ileri dereceler gerektiren bir ekonomiye giriyorlar. Bu arada kadınlar tarih yazıyor. Çoğu büyük şehirde erkeklerden daha fazla kazanıyor. Tek başlarına ev satın alıyor ve erkeklerin geçimini beklemeden hayatlar kuruyor. Bu ilerleme kutlanmayı hak etse de, değerlerinin sağlamaktan geldiğine inanarak yetiştirilen erkekler için sessiz bir amaç krizi yarattı. Epiktetos'un bilgece belirttiği gibi, zenginlik, büyük mallara sahip olmakta değil, az sayıda isteğe sahip olmakta yatar. Ancak bunu, finansal başarının aşkın giriş bileti olduğuna inanmaya şartlandırılmış bir nesle anlatmayı deneyin. Erkekler bekarlığı tembellikten seçmiyor. Erkek değerini net değerle eşitleyen bir toplumda gerçekçi olarak ne sunabilecekleri konusunda rasyonel hesaplamalar yapıyorlar. Gerçeğin travması, geçmişteki acının şimdiki bilgeliğe dönüşmesi. David ile tanışın, peri masallarına inanan bir adam.
Tam bir bağlılığın karşılık bulacağını düşünüyordu. Yanılıyordu. Hikayesi, karısının 3 yıllık evliliğin ardından onu en iyi arkadaşı için terk etmesiyle ilgili değil. Bu, onun geleceklerini planlarken, onun aylardır kendi çıkışını planladığının acı gerçeğiyle ilgiliydi.